Güzel. Sen de seveyim. Komşular değil komşu.
Benimki de çok iyi geliyor ya.
Evet.
Buraya bakın.
Ne oldu?
Ne?
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Sohbet ediyoruz.
Sohbet ediyoruz.
Evet, sohbet.
Bakın bende ne var? Popitlerim var. Popitçi geldi.
Ben.
Hayır, oturun bakalım.
Neden ama?
Bana numara söyleyeceksiniz. Ben numaraya göre vereceğim popitleri. Öyle yok.
Hayır.
Bilmece sormamı ister misiniz?
Evet.
O zaman ilk bilmecemiz geliyor.
Ben bilmecelerde çok iyiyim.
Sevimciğim, senin sorun geliyor. Popit de bu.
Çok güzel.
Anahtarlıklı cupcake.
Cupcake.
Evet Sevim, çarşıdan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane.
Eve geldim bir tane. Ne?
Evet, harikasın Sevim. Al bakalım. Sırada kim var? Hanginize sorayım? Arkadaşlar, Hayri sana mı sorayım önce?
Evet evet.
Kamil sana mı sorayım? O zaman Hayri. Tamam. Önce Hayri'den başlayalım. Hayri, senin popitin de burada. İşte bu. Bu ne biliyor musun?
Ne? Among Us.
Among Us. Evet.
Among Us.
Among Us'lı popit. Geliyor sorun. Hazır mısın?
Hazırım.
Ben giderim, o gider. Ben dururum, o durur. Düşün bakalım.
Geldi.
Ne?
Geldi.
Evet, bildin gölge. Al bakalım. Sıra sende Kamil. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Evet, geliyor. Her akşam yatar, her sabah kalkar, hiç uyumaz. Bunu bilirsen senin popitin de burada Kamil. Düşün bakalım.
Güneş.
Ne?
Güneş.
Evet, bildin, al bakalım. Senin popitin de burada. Popitleriniz güzel mi?
Evet arkadaşlar.
Evet. Evet.
Çok güzel bakın.
Yes yes, kazandım.
Bak.
Kazandım.
Benimki de sesi çok güzel.
Kazandım.
Çok güzel ya.
Benimki de sabah.
Benim size bir sürprizim daha var.
Ne?
Benimki de sabah.
Ne? Hemen alırım.
Ne?
Herkes gözünü kapatsın eliyle. Evet, elinizle. Hey Kamil, sen de kapat. Hazır mıyız?
Hazırız.
Evet hazırım.
Hazırız.
Açmak yok. Açmak yok. Açan kaybeder.
Açmıyorum.
Açan kaybeder. Açan kaybeder.
Açmıyorum.
Açmak yok. Açmak yok.
Allah'ım çok korkuyorum.
Allah'ım çok.
Evet, şimdi açın gözünüzü. İşte benim size sürprizim. Büyük popitler.
Bunların hepsini sayılarını birleştireceğim.
Güzel mi?
Çok güzel.
Evet.
Ben çok beğendim.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
Arkadaşlar sesini görürsünüz. Şöyle. 10, 20.
Şu seslere bakın.
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 36, 37, 38.
Pıt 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 yapıyor popitler. Hayri sen ne yapıyorsun?
Benimkinde 15 tane var.
Bunların hepsini birleştirirsek sayılarını kaç oluyordu? 1, 2, 3, 4, 5.
Hoşça kalın.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.